Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox parkuru yapacağım ve şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, Roblox. Ben ilk defa bir tane Roblox videosu çekiyorum. Bir de ilk defa işte söyledim. İlk defa çektiğim videoda da bilmiyorum işte. Aman yok, bu benim ilk videom değil. Ben 16 video çekmiştim ve bu da 17.si. Neyse ve şimdi devam ediyoruz. Bir iki parkur yaptık. Bu Baldi parkuru kolaya benziyor galiba. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi burayı da yaptık. Şunu da şöyle. Evet. Bunu böyle. Şöyle. Ha, evet. Arkadaşlar çoğu parkur böyle zıplama, tırmanma işte. Evet, yaptık burayı da. Şimdi sarmaşıklardan tırmanıyoruz. Tırmandık. Şimdi de şu lastiklerin üzerinden boşluklara basınca bir şey olmuyor. Bu da kandırma işte. Boşluklara basınca bir şey olmuyor. Evet. Yaptık. Şimdi burayı böyle şöyle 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 yaptığımızdan sonra da şu lastikleri yapıyoruz. Yine lastik. Onlar kırmızıydı. Takıldı. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Evet. Bunu da yaptık. Bu evet yenildi bunda. İnce yolda şey. Evet. Kolay bir parkura benziyor. Söylemiştim. Yalnız bu yol azıcık böyle zor. Evet, devam ediyoruz. Ha, şunu da şöyle ve şimdi burayı yapıyoruz. Arkadaşlar benim de Deniz Ege diye bir arkadaşım var. Onun da kanalı var. Onun kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Deniz Ege Turgut yazınca bir tane işte 6 abonem 9 abonem diye bir şey çıkıyor. Arkadaşlar bu yürüme parkuru, bunda zıplamaya gerek yok. Evet. Şimdi bunlardan buraya.
Evet, düştü. Arkadaşlar ben şu anda dersteydim da ondan dolayı dersteydim. Dersim başlamış olabilir. Şu parkurda bitireyim, keseceğim. Yarısında diğer videoda devam edeceğiz. Bir şu şeyi bitireceğim arkadaşlar. Gerisini de diğer videoda devam edeceğiz. Evet, şunu şöyle, böyle, şöyle. Olmadı arkadaşlar, tamam, burada keselim. Tamam, neyse yapalım. Yapıyoruz. Hızlıca, dikkatli. Evet. Arkadaşlar şu anda bir şey oldu. Bir dakika. Neyse burada keselim. Şimdiki video bitti. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay.